Protherm kombiye su nasıl verilir? Önce protherm kombimize suyun olup olmadığını anlamak için önce şu düğmemizi, su düğmemizi ve petek düğmemizi kapalı konuma getiriyoruz. Bakın bu şekilde barımızı gösteriyor. 0.01. Şimdi aşağıda şöyle alt tarafta bir tane mavi vanamız var şurada. Bunu şu şekilde saat yönüne doğru, şu şekilde saat yönüne doğru çeviriyoruz.
Sola doğru.
Sola doğru çeviriyoruz. Bakın su sesini duydunuz. Şu anda basıncımız yükselmeye başladı. Bunu kesinlikle 1,5 maksimum 2'ye kadar verin. Çok fazla vermeyin. Eğer çok fazla verirseniz su akıtma yapar. Çünkü 3 bara kadar dayanan bir valfimiz var. Eğer bakın şu anda 1,5'a getirdik. 1.5'e 1.5 <clears throat> yeterlidir. Eğer 3 bara kadar verirseniz bakın şurada bir su akıtma yerimiz var, valfimiz. O valften su akıtır. Buna dikkat edin. Su basıncımızı tamamladık.